Turan Erbey intihar etmeden önce size yazmış olduğu mektupların dışında bir mektup daha bırakmış.
Kime?
Savcılık makamı. İçeriğini şimdilik bilmiyorum. İnceliyorlar. Ama yakında öğreniriz.
Oradalar galiba.
Bir imza alabilir miyim? Şuraya da lütfen. Peki. Teşekkür ederim. Başınız sağ olsun.
Hadi Meltem. Yüzünü yıkayalım gel.
Meltem. Canım.
Başınız sağ olsun.
Yetişemedik Mustafa. Yetişemedik.
Çok üzgünüm. Keşke sana daha önce ulaşabilseydim.
Siz aradınız değil mi polisleri?
Evet.
Babam en son seninle konuşmuş. Ne dedi?
Son anda bile seni düşünüyordu. Yaşaranlardan seni korumamı istedi.
Başka bir şey söyledi mi?
Bu lekeyle daha fazla mücadele edemeyeceğini söyledi. Nerede olduğunu öğrenmeye çalıştım ama telefonu kapadı.
İhbarı yapan siz miydiniz?
Evet.
Mustafa Nalçalı. Sizin de ifadenizi almamız gerekiyor.
Tabii.
Lütfen buyurun.
Geliyorum şimdi. Sen burada bekle, geleceğim.
Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal mı? Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal mı? Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal mı? Meltem Hanım, Meltem Hanım, Ender Hanım, bir açıklama yapar mısınız? Meltem Hanım, bir açıklama
Ben bu gece buradayım, konuşuruz.
Mustafa! Bizi de çekiyorlar şimdi, çıkmasın orada burada resmimiz.
Tamam, geç.
Nereye efendim?
Havaalanına.
Hayır hayır, şehre gidiyoruz. Bu gece burada kalsak daha iyi olacak. Belki Meltem'in bize ihtiyacı olur.
Bana ihtiyacı olmaz, ben gideyim istersen. Sen rahat rahat ilgilen.
Saçmalama Asu.